Merhaba, Zamanda Geri, Tarihin Unutulmuş Yönleri podcast serisine hoş geldiniz. Ben Mehmet Tolga Tunç. Bu seride zamanda geri giderek tarihi dokulara, tarihte yaşanmış olaylara tanıklık edip bir tarih yolculuğuna çıkacağız. Serinin 3. bölümünde sizleri İngiltere Kralı 8. Henry ile tanıştıracağım. İngiltere Kralı 8. Henry, babası 7. Henry'den sonra Tudor hanedanına geçecek olan ikinci prensti. Ama ağabeyi Arthur ölünce tahta o geçmişti. En çok 6 kez evlenmesi ve İngiltere'yi Roma Katolik Kilisesi'nden ayırarak tamamen İngilizleştirerek Anglikan Kilisesi'ni kurması ile tanınır. Henry, 7. Henry ve Yorklu Elizabeth'in 3. çocukları ve 2. oğullarıydı. Henry'nin 6 kardeşinden sadece 3'ü hayatta kalmıştı. Henry, 1494 yılında York Dükü ilan edildi. Kral Henry, istediği kadınla evlenebilmek için İngiltere Kilisesi'ni kurmasıyla biliniyor. Ancak bu onun romantik biri olduğunu göstermiyordu. Tam tersine kral evlendiği kadınlara ve halkına karşı acımasızca davranıyordu. 8. Henry hayatı boyunca farklı görüşlere sahipti. Katolik Kilisesi'nin ilkelerine karşı olduğu biliniyordu. Henry ilk karısından çocuğu olamayacağını anladığında ilgisi başka yerlere kaymıştı. Anne Boleyn ile evlenmek istiyordu. Ancak Papa buna karşı çıkmıştı. Anne Boleyn ile Henry'nin evliliği Tanrı'nın isteğine aykırı görünüyordu. Henry, Papa'nın kabul etmesi için elinden geleni yapmıştı. Ancak Papa kararını değiştirmedi ve evliliğe izin vermedi. Buna karşılık Henry, İngiltere Kilisesi'ni kurdu. Bu yöntemle Henry kendine boşanma hakkı vermiş oldu. Kendini İngiltere Kilisesi'nin en büyük lideri olarak ilan ettikten sonra nihai güce sahip olmuştu. Yeni bir mezhep kurmak aynı zamanda bölgedeki eski kiliselerin yıkılması anlamına geliyordu. 1534'te üstünlük yasasının ilan edilmesinden sonra Henry, Britanya'daki manastırları gözlemlemeye başlamıştı. Kendi toprakları altındaki tüm manastırların mülküne el koymaya karar verdi. Önce küçük manastırları ortadan kaldırdı, ardından da daha büyüklerini yok etti. Henry'e direnen herkes idam edilecekti. Tüm manastırların kaldırılması ve varlıkların el konulması sonucunda serveti 1,5 milyon sterline ulaşmıştı.
Eşcinsel karşıtı yasaları kabul eden ilk hükümdar olmuştu. Bageri yasası 1533'te kabul edildi. Yasanın hükümlerinde iki erkek arasındaki ilişkinin ölümle cezalandırılacağı yazıyordu. Kanun 19. yüzyıla kadar yürürlükte kalmıştı. Bu nedenle Henry'nin ölümünden çok sonra da insanlar bu yasadan dolayı hayatlarını kaybetmeye devam etmişti. Henry, ölümün ikinci karısı Anne'yi özgür bırakacağını biliyordu. Ona mümkün olduğunca çok acı çektirmek istiyordu. Mahkeme Anne'yi ensest, zina, büyücülük ve krala karşı komplo kurmakla suçlamıştı. Mahkum edildiğinde Londra Kulesi'nde bir odada tutuldu. Odasının penceresinden kardeşinin infazını izlemek zorunda bırakıldı. Kendi infazı iki kez ertelenmişti ve bu daha fazla acı çekmesine neden olmuştu. Anne'nin ölümünden sonra Henry 24 saat içinde yeniden evlenmişti. Henry bütün eşlerine aynı şekilde acımasızca davranıyordu. Kaba bir tahmine göre 36 yıllık saltanatı boyunca Henry 57 bin kişinin idamını emretmişti. Bu sayı o zamanki İngiltere nüfusunun %2.6'sına denk geliyordu. Tüm kurbanlarında ortak olan tek faktör kararlarına karşı olmalarıydı. Her sınıftan insan için idam emri veriyordu. Önemli bir kısmı din adamlarından oluşuyordu. Diğerleri soylular ve sıradan vatandaşlardı. Henry bu vatandaşların kendi yönetimi için bir tehdit olduğunu hissediyordu. Hükümdarlığının sonraki döneminde Henry daha fazla paranoyaklaşmıştı. Birkaç bilim adamı Henry'nin kişilik değişiminin travmatik beyin yaralanmalarından kaynaklanmış olabileceğini inanıyor. Henry'de anksiyete bozukluğu vardı. Kendinde birden fazla hastalık ve rahatsızlık olduğunu düşünüyordu. Uykusuzluk, migren ve gut hastası olduğuna oldukça emindi. Ayrıca veba konusunda oldukça paranoyaktı ve hayatını çeşitli rahatsızlıklardan kaçınmaya çalışarak geçirmişti. Henry'nin kötü yeme alışkanlıkları nedeniyle tip 2 diyabet hastası olduğu da düşünülüyor. Frengi de bu hastalıklardan biriydi. Ancak 1539'da Henry bir mızrak dövüşü turnuvasında bacağından yaralanmıştı. Bu olay daha sonra ülsere dönüştü ve sağlığı oldukça kötüleşmişti. Çoğunlukla yatak istirahatindeydi. Bu yaralanmanın ölümüne neden olduğu düşünülmektedir. Böbrek ve karaciğer yetmezliğinden dolayı da ölmüş olabileceği ihtimaller arasındadır.